Almış olduğumuz irsaliyeyi nasıl gireriz? İşlemler menüsünden stok işlemleri menüsünde alım irsaliyesi menüsüne tıkladığımızda açılan formdan formun sol alt köşesinde bulunan ekle butonuna tıklarız ve karşımıza alım irsaliyesi formu gelir. Bu form üzerinde irsaliye numarasını gireriz, irsaliye tarihini gireriz ve cari hesap kodu alanındayken klavyenin üzerinde bulunan F on butonuna bastığımızda karşımıza bizim cari listemiz gelir. Burada toptancımızı, mal aldığımız firmayı seçiyoruz. Tekrar Enter yaptığımızda ürün kodu bölümüne geldi. Burada da klavye üzerinde bulunan F on butonuna basarak ürünümüzü seçiyoruz. Eğer ki ürünümüzün ismini yazarak ürünü bulmak istiyorsak ürün cinsi bölümüne ürünümüzün ismini yazıyoruz. Ve Enter yaparak da ürünümüzü seçiyoruz. F on yaptık. Başka bir ürün seçelim. Diğer ürünümüzü de seçtik. Kaçar adet geldiğini yazdık. Ve F iki butonuna basarak veya kaydet butonuna basarak biz bu ürünleri, bu irsaliyeyi almış olduk.